Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı bekleri. Sakatlık yaşıyorlar. Sağ bekinde dün oynayan siyahi oyuncu.
Osayi.
Ya arkadaş, senin beynini nereden verdiler ya? Senin beynin yok mu arkadaşım? Seni tamam, sen gerçek ve orijinal sağ bek değilsin ama geçen sene beri oynuyorsun. Nasıl top alacağını bilmeyen bir oyuncu mu olur? Hangi açıda top alacağını bilmeyen oyuncu. Tam bir e, PlayStation oyuncusu ya. Hani onu bence bıraksınlar. Varsa isteyeni hemen satsınlar. Sen Avrupa maçlarında etkili,
Bu se bu sezon sözleşmesi sona eriyor Osayi'nin.
hemen satsınlar bak.
Ee, yenilememiş daha Fenerbahçe ile sözleşmeyi. Belki oyuncunun da aklı karışık olabilir.
Ya tamam, genç, dinamik, süratli bir şeyler var. Güldür Güldür programı var. Sana beyin alacağım diyor. Yani gerçekten buna beyin alınması lazım yani. Yani çünkü ben sinirleniyorum öyle oynandığı zaman. Sen Fenerbahçe kulübünde oynuyorsun. Topu sağ ayağının içiyle alıp öne taşıyamıyor musun ya? Atamıyor musun? Önünde Tadiç gibi bir oyuncu var senin. Ver. Zaten Türkiye'nin en süratli oyuncususun sen. Adam